Zagor, Şeytan Boynuzu. Biriktirdiği parayla bir define haritası satın alan Chico ile Zagor, Dead Horse kasabasına gelirler. Defineyi Şeytan Boynuzu'nda aramak isteyince kasaba halkı oranın tehlikeli olduğunu söyler. Ne o dostum, aramaktan vazgeçtin galiba. Ah! Sizi rahatsız ettiğim için bağışlayın efendim. Ben çok üzgünüm. Fakat daha o sözünü bitirmeden garip adam uzaklaşarak kayaların arasında kaybolmuştu. Çiko, bağırdığını duydum. Ne oldu? Gördüm onu Zagor. Hani şu her yanı bantlı bir şeyler var ya, onlara benziyordu. Çok korkunç. Bantlı bir şey mi? Evet, bir mumyaydı. En azından bir senelikti. Çok kötü bakıyordu. Uzun kıvrık tırnakları ve yarasa gibi kanatları da var mıydı? Hay Allah, galiba yükseğe çıkınca güneş başına vurdu. Çiko, haydi gel aşağı inelim. Ama Zagor, inan ki. Haydi sevgili fıçım, yoksa hazineyi bulmaktan vaz mı geçtin? Galiba haklıydın Zagor. Ben de dolandırıldığıma inanmaya başladım. Bu taşları taşıyarak boşuna zaman kaybetmemize hiç gerek yok. En iyisi gidelim buradan. Hayır dostum, o kadar kolay kurtulamazsın. Madem hiçbir şeyden korkmuyorsun, gel de içeri bir göz atalım. Bu kadar yolu boşuna mı teptik? Be, ben gulp. Basit ve hiçbir özelliği olmayan mağara girişi de bir heyelanla tıkanmış olmalı. Bu sarkıtlarda her yerde rastlanan cinsten. Bu sarmaşığı andıran bitki de öyle. Ah!
Ne oldu Zagor? Birden titredin. Şey, bir çeşit ürperme, bir tehlike önsezisi gibi. İlk defa başıma gelmiyor bu. Ve bu tür sezgilerim her zaman beni tehlikelerden kurtarmıştır. Fakat buna rağmen içeride görülmeye değer bir şey yok. Gerçekten öyle miydi? Kehanet doğrulandı, büyüyü bozdular. O beni bekliyor. Yine onun sadık hizmetkarı olacağım. Beni hatırladın ey güçlü varlık. Sana saygılar sunmaya geldim. Yine senin için çarpışacağım. Yine intikamın ve zaferin tadını tadacaksın. Merhametini göster ey güçlü varlık. Atalarımızın kitabındaki yazılı işareti ver. Ertesi gün kasabada. İleride gördünüz mü? Evet şef. Banka olarak pek zengin sayılmaz ama bu berbat yerde hiç yoktan iyidir. Unutmayın, acımasız ve çabuk hareket etmeliyiz. Burada bekleyin ve beni korumaya hazır olun. Dur, amigo, bu bir soygundur. Tanrım, fakat ne oldu? Haydi bakalım, sökül paraları. Kaybedecek fazla zamanım yok. Peki olur. Kurnazlık taslamaman için uyarmıştım seni. Aa, yapmayın. Kes sesini. Niyetin bütün şehri buraya mı toplamak? Gidelim, birazdan herkes buraya üşüşür. Durun, durun. Elinden gelirse sen durdur. Ah!
Bankayı soydular. Şerif öldü. Atlara, onları önümüze çıkacak ilk ağaca asalım. Kısa sürede katilleri yakalamak için bir grup atlı toplandı. Şeytan boynuzuna doğru gittiler. Fark etmez. Cehenneme de gitseler onları buluruz. Hay lanet, amma kalın kafalı adamlarmış. Üç ölü yetmedi mi onlara? Kararlı görünüyorlar. Takipten kolay kolay vazgeçeceğe benzemiyorlar. Bu kayalar arasında gizleneceğimiz bir sürü yer var. Hey, şuraya bakın. Bir mağara. Eğer kayalarla kaparsak bizi burada aramak kimsenin aklına gelmez. Bundan iyisini bulamadık doğrusu. Atlar da sığıyor. Şef, hey şef! Şuraya bak. Ne o? Korktun mu? Biz ölülerden değil, canlılardan korkmalıyız. Haydi elinizi çabuk tutun. Birazdan burada olurlar. Birkaç dakika sonra. Havaya uçmadı ya bunlar. Windy Pass'ı aşmış olacaklar. Gidelim. Uzaklaştılar. Ha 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 ha. Ben size dememiş miydim? Burada yarına kadar kalır, sonra da gideriz. Ha ha ha. Kutlayalım bunu. Yaşasın Frankenstein ve adamları. O gece. Ay kurban kesmeye uygun ey güçlü varlık. Sadık kölen yeniden doğuşunu bekliyor. Harekete geç. Kötü beyazlar yenilenen gücünün ilk basamağı olacaklar. Haydi indir darbeni. Bu ses de ne? Sen misin Jeff? Ah!
Ah, kurtarın beni, kurtarın. Ne oluyor, Tyler? Ah! Bırak beni, bırak. Kurşunlar, kurşunlar işlemiyor. Hayır. Ah! Tanrım, imkansız olamaz. Hareket ediyor, tıpkı dev bir örümcek gibi. Müthiş bir şey. Hemen çıkalım buradan, yoksa biz de aynı akibete uğrayacağız. İmdat! Ah, gitgide büyüyor. Bu sanki kanla besleniyormuş gibi. Dışarı! Gidelim çabuk. Kıpırdasana be adam. Ah! Hayır, hayır, hayır. Ah! Olamaz, imkansız. Bir kabus bu. Saçma bir kabus. İsteklerini yerine getirdim. Ey güçlü varlık, yakında gücün erişilmez olacak. Mezarından çık ve tüm dünyaya intikamının tadını tattır. Ertesi gün bataklıktaki kulübede. Anlaşılan Chico sabah uykularının bana yaramadığına karar verdi. Hay Allah, ne yaptım da böyle bir cezayı hak ettim? Chico, ne çakıp duruyorsun öyle? Seni ancak bir dolandırıcıya kandığın için kafanı duvarlara vuruyorsan affedilebilirim.
Şu karşında gördüğün zat sonunda hatasını anladı ve yazık ki bir kez daha insanoğlu tarafından büyük bir düş kırıklığına uğratıldı. Fakat değersiz bir kağıt parçasını için tam 20 dolar 42 sentini dolandıran o hainin yakasını kolay kolay bırakmayacak. Seyret şimdi. Nedir bu? Adını eşsiz cezacı koydum. Tüm Birleşik Devletler polisine dolandırıcılıkla mücadelede kullanmasını teklif edeceğim. Şimdi nasıl çalıştığını göstereyim. Günün birinde mutlaka namuslu John'u elime geçireceğim. O zaman onu şu kazığa bağlayacağım. Sonra da şu ipi çekeceğim böyle. Otomatik bir katran ve tüy dökücü ha? Ha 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 ha! İyi bir fikir Chico. Sahtekarların kol gezdiği kasabalarda patentini satabilirsin. İyi de korkarım bu lanet alette bazı değişiklikler yapmam gerekecek. Hey oradakiler, belki bize yardım edebilirsiniz. Haydutları arıyoruz. Dead Horse Town kasabasını soyup 3 kişiyi öldürdüler. Hatırladınız mı? Sizinle tanışmıştık. Geçenlerde bara gelmiştiniz. Arkadaşınıza ne oldu da böyle katran ve tüy içinde kaldı? Yoksa dolandırıcı falan mı? Yok canım, kendisi bir bilim adamıdır. Bilirsiniz, bilim adamlarının garip tutkuları olur. Talihsiz Chico temizlenmeye çalışırken adam da Zagor'a durumu anlattı. Böylece haydutlar sanki yok oldular. Thatcher mı? Onu tanıyorum. Öylesine kana susamıştır ki kimse durduramaz onu. Benim de onunla görülecek bir hesabım var. İsterseniz onu bulmanıza yardım ederim. Elbette, elbette isteriz Zagor. Yalnız arkadaşınız güvenilir mi? Bana biraz garip biri gibi geldi. Gün boyunca haydutları boşuna aradılar.
Akşam olunca da kasabaya döndüler. Üzgünüm, size pek yararım dokunmadı. Boş ver, haydi gelin bir şeyler içelim. Arkadaşın gelmiyor mu? Onu kendi haline bırakalım daha iyi. Beni gariplikle itham eden birinin davetini kabul etmem düşünülemezdi. Neyse ki bir bar daha var. Belki pek neşeli olmaz ama o küstahla aynı masada oturmaktansa yalnız içmek daha iyi. En iyisinden bir şişe. Pekala ahbap. Nereden ahbabın oluyorum senin? Aksine ben kimsenin dostu falan değilim. Hatta Zagor'un bile. Bir daha, işte buyurun. Bir tane daha. Hey, bir dakika dostum. Bu hızla gidersen mahzenimi kurutacaksın. Hem ödeyecek param var mı bakalım? Paramı, karamba, karambita, bütün paramı o haritaya yatırdığımı nasıl da unuttum. Şu anda mali durumum biraz bozuk fakat borcumu karşılayabilirim sanıyorum. Büyük bir şans eseri gerçek bir hazine haritasını ele geçirmiş bulunuyorum. Onu size bırakabilirim. Borcum ne kadardı? Allah kahretsin. Bana bak arkadaş. Beni iri yarı görünce enayi sandın galiba. Hemen paraları sökülmezsen kafanı koparıp bana harita diye yutturmaya çalıştığın o kağıt parçasına sakarım. Harita mı? Hey, çevrede milleti kandıran birinin dolaştığını duymuştum. Galiba çatlağın birini şeytan boynuzuna hazine aramaya göndermişler. Demek ki o üç kağıtçı bu. Allah'ın cezası pis herif. Eğer Dead Horse'a numara çevirmeye geldiysen hata ettin. Hayır, ben... Evet, hem de bütün hayatın boyunca pişman olacağın büyük bir hata. Bir dakika beyler, sizi temin ederim ki... Haydi arkadaşlar, şuna ufak bir uyarıda bulunalım.
Ne dedin? Dead Horse dolandırıcılara ne yaptığımızı gösterelim ona. Katran ve tüy. Hayır, katran ve tüy. Haydi, katranı getirin. Hayır, hay Allah, anne. İmdat. Hey, ne oluyor orada? Ne olacak yine ayyaşlar kavga ediyorlar. Pek emin değilim. Bu ses bana yabancı gelmedi. Bağışla dostum ama dışarı bir göz atmam gerek. Ben de seninle geliyorum Zagor. Vay canına. Çabuk bir ip getirin. Ahırların karşısındaki ağaca asalım onu. Cezayı dolandırıcılara verirler. Ama dostunun şüpheli biri olduğunu söylemiştim. Laf. Chico'nun tek suçu boşboğaz olmasıdır. Bana kalırsa bu adamlar işi fazla büyütüyorlar. O kadar korkma ahbap. Seni sadece ayaklarından sallandıracağız. Ama bir daha buraya ayak basarsan o zaman ilmeği boynuna geçiririz. Bir dakika, o adamı serbest bırakın size, bırakın dedim. Hey, sen ne karışıyorsun, yoksa onun suç ortağı mısın? Öyle ya, sana ne? Biz sahtekarları hiç sevmeyiz. Onlara ne yaparız bilir misin? Yoksa bunu mu? Uf! Mose'yi dövdü. Atlayın üstüne. Hay Allah, işler karışıyor. Devamı gelecek sayıda.